Son günlerde İran'daki devlet kademelerinde görev yapmış isimlerin Türkiye ve Azerbaycan'a karşı söylemleri büyük tepki çekerken, İran'ın Türklere olan düşmanlığını da gözler önüne seriyor. İranlı Ayetullah Müçtehadi Tehrani ve İran'ın eski İtalya Büyükelçisi Abulfazıl Zühtavend'in Türkiye ve Azerbaycan hakkındaki ses kayıtları, İran'ın Türklere karşı planlarını da deşifre eder nitelikte. Tüm Azerbaycan Halk Cephesi Partisi Genel Başkanı Kudret Hasanguliyev, İran'ın Azerbaycan'a yönelik saldırgan politikasının İran'ı en az 5 parçaya bölebileceğini belirtti. İran'ın stratejik çıkarlarının Azerbaycan ve Türk devletleriyle dost olmasını gerektirdiğini aktaran Hasanguliyev, ayrıca %50 Türk devleti olduğu için. Bunu anlamak için İran'ın İran Molla rejimi peçelerini çıkarıp biraz soğumaya bırakmalı, bölgede ve dünyada olup biteni soğukkanlılıkla analiz etmelidir. İran, Azerbaycan'a diş gıcırdatarak Amerika Birleşik Devletleri Fransa'yı memnun etmek istiyorsa yanlıştır. Amerika Birleşik Devletleri Fransa'nın Karabağ'da etnik ayrılıkçılığa verdiği destek onlara umut veriyor gibi görünüyor. Ama Azerbaycan'a yönelik saldırgan politikanın daha önce de söylediğim gibi İran'ı en az 5 parçaya bölebileceğini anlamıyorlar dedi. İran ile açık bir diyalog olması gerektiğini, İran'ın mide bulandırıcı, ilişkilere gölge düşüren provokasyonlara son vermesi gerektiğini aktaran Hasanguliyev, İran vatandaşları için vize rejimini kaldırmalıyız. İran'da anadilde eğitim görme imkanı olmadığı için güneyden gelen en az 1000 yurttaşımıza her yıl Azerbaycan'da ücretsiz eğitim verilmelidir. Düğünlerimize güneyli şarkıcıları davet etmeliyiz, tüm il ve ilçelerimizde konserleri düzenlenmelidir. İran'daki etkili Azerbaycanlı politikacıların, sosyo-politik aktivistlerin ve uzmanların Azerbaycan'a ziyaretleri düzenlenmelidir. Azerbaycan diplomasisi, güneydeki yurttaşlarımızın ulusal haklarını daha açık bir sesle savunmalıdır. İmkanları daha geniş olan kardeş Türkiye'nin bu çalışmaya yakın katılımı sağlanmalıdır dedi. Öte yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri güneyde birçok yöne taarruz operasyonları başlattı. Ukrayna Savunma Bakanlığı yetkilisi Natalya Gümenyuk, güney yönündeki durumun hala zor olduğunu belirterek, ancak durum Ukrayna ordusunun kontrolü altında. Düşman morali bozuk ve kafası karışmış durumda. Güç toplaması zor dedi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Rus işgali altındaki Herson Oblastı yakınlarındaki ilk savunma hattını dağıttı. Ukrayna ordusu batı tarafından sağlanan silahları başarılı şekilde kullanmasıyla birlikte başlattığı taarruz operasyonuyla Herson Novakahovka bölgesinde Rus ordusunun savunma hattını yararken, 109. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti alayı tamamen dağıldı. 85. Rus Muhafız Hava İndirme Alayı da bölgeden geri çekildi. Ukrayna ordusu tarafından bölge ağır şekilde topçu atışlarıyla vurulurken, kentteki sivil halkın tahliyesine başlandı. Herson'a 15 kilometre uzaklıkta Ukrayna ordusuna ait 3. Zırhlı Tugayı'nın onlarca tank ile Herson yönüne doğru ilerlemeye çalıştığı kaydedildi.
Ukrayna ordusu ayrıca Amerika'dan aldığı HIMARS sistemleriyle Herson bölgesindeki tüm köprüleri imha etti. Ukrayna ordusu HIMARS atışlarıyla Antonov Demiryolu ve Karayolu Köprüsü'nün yanı sıra Novaya Kahovka Köprüsü'nü de yok etti. Kırım topraklarından Rus ordusuna silah ve insan gücü takviyesinin de önünün kesildiği kaydedildi. Verhovna Rada Ulusal Güvenlik ve Savunma Komitesi Danışmanı Ivan Stupak, Rusya Devlet Başkanı Putin'in ülkesinin özel servisleri tarafından görevden alınabileceğini iddia etti. Putin'in bu tehdit nedeniyle sürekli olarak ortamını ve güvenliğini değiştirdiğini iddia eden Stupak, Putin için böyle bir senaryo, varlığı Rusya'nın birçok üst düzey yetkilisi için bir engel oluşturuyorsa mümkündür. Özel jetleriyle Nice'a uçar, Monaco'da kumarhanede oynarlardı. Şimdi böyle bir şey yok. Çok para var ama harcayamazsın. Generaller için durum kritik olduğunda böyle bir karar verebilirler dedi. Yakın gelecekte Rus askeri sektöründeki üst düzey yetkililer arasında gürültülü istifalar ve kazara intiharlar olabileceğini savunan Stupak, bu, Ukrayna'daki savaş sırasında Rus birliklerinin başarısızlıkları ve yenilgileriyle ilgilidir. Rusya Savunma Bakanı Şoygu, görevine sonuna kadar devam edecek. Çünkü onun yerini alacak kimse yok. Putin için çok karlı. Şoygu kontrollüdür ve hiçbir siyasi hırsı yoktur. Putin, özel operasyonun başarısız olması nedeniyle Şoygu'yu görevden alırsa yeni liderin bir tehdit oluşturacağından korkuyor. Elbette Putin buna izin veremez dedi. Öte yandan Türkiye'ye S-400 yaptırımı uygularken, Yunanistan'ın S-300'lerini aktif değil hangarda diyerek görmezden gelen Amerika Birleşik Devletleri ve AB, fena yakalandı. Girit'te konuşlu Rus yapımı Yunan S-300'leri, Türk jetlerini radar kilidi atarak taciz etmesinin ardından Ankara, NATO angajman kurallarına göre düşmanca hareket sayılan girişimi, kayıtları ile ittifakın gündemine taşıyacak. Yunanistan'ın Akdeniz'deki Girit adasına konuşlandırdığı S-300 hava savunma sistemleri aslında 1997 yılında Güney Kıbrıs tarafından, Rusya'dan satın alınmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin tepkilerinin ardından S-300'ler Yunanistan'a satılarak Girit adasına yerleştirildi. 80 mil menzilli 4 sistem ve 8 fırlatma rampasından oluşan ekipmanlar, 15 yıl Girit adasında bekletildikten sonra modernize edilmiş, 2013 yılında bir tatbikatta Yunanistan tarafından fiilen kullanılmıştı. Türkiye S-400 alınca, Yunanistan'daki sistemlerin çalıştırılmadığı, hangarda olduğu iddia edilmişti. Üst düzey güvenlik kaynağı, tacizin hem ABD, hem de NATO ile yapılan toplantılarda gündeme getirileceğini söyledi. Uçakların kayıt özelliği olduğunu ve tacizin kayıtları olduğunu belirten kaynak, delillerin ilgili kurumlara sunulacağını vurguladı. Kaynak, bize S-400 için baskı yapıyorlar, ama Yunanistan S-300'leri fal olarak kullanıyor. Gündeme getirdiğimizde kullanılmıyor, hangarlarda tutuluyor, sadece tatbikatlarda kullanılıyor diyorlardı ama onun doğru olmadığı ortaya çıktı.
Bize Rus yapımı silah kullanamazsınız denilirken, Yunanistan Rus yapımı sistemle NATO üyesi bir ülkenin uçaklarını kilitle taciz ediyor. Peki Türkiye'nin aldığı S-400'ler F-35'leri etkiliyor da S-300'ler etkilemiyor mu? Bu çifte standardı ortaya koyuyor. Yunanistan'a da CAATSA uygulaması, F-35 verilmemesi lazım. Bakalım NATO ne diyecek bu duruma dedi. Diğer yandan Yunanistan basını, Ankara'nın kıtadaki varlığını mercek altına aldı. Türkiye'de 2005 yılının Afrika yılı ilan edildiği anımsatılarak, 2002 yılında söz konusu kıtada 12 olan elçilik sayısının 20 yıl içinde 44'e yükseltildiği ve ilerleyen yıllarda bu sayının 50'yi aşmasının beklendiği kaydedildi. Haberde, Türkiye'nin varlığı, Avrupa ve dünyadaki büyük ülkeleri ve ekonomileri geçti. Bu ülkeler, iç savaşlar ve güvenlik nedenleriyle Afrika ülkelerinden çekilmişti, denildi. Türkiye'nin büyükelçilikler aracılığıyla ortaya koyduğu varlığının, hem hükümetler hem de vatandaşlar tarafından olumlu bir unsur olarak algılandığı ve bu durumun Türkiye'nin olumlu imajını daha da güçlendirdiği vurgulandı. Konuyla ilgili olarak, genişleme, başbakan seçildiğinden bu yana 31 Afrika ülkesini ziyaret eden ve kıta dışında bir devlet başkanı için rekor bir sayı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damgasını açıkça gösteriyor tespitinde bulunuldu. Diğer yandan, kıtada Türk dizilerine ilginin arttığı, Türk Hava Yolları'nın 39 Afrika ülkesinde 60 noktaya ulaştığı aktarıldı.